Merhaba arkadaşlar, ben teknobas kanalından Selim. Bugün bildiğiniz gibi en son buraya kadar gelmiştik ve şurada bir adam vardı. Daha hani başlar başlamaz buradan başlattı. Oradaki adamı göremedik daha henüz. Göreceğiz birazdan, ondan kaçacağız ama buradan gitmeyeceğiz mecbur. Oradan koşarak
Koşacağız. Koşacağız, koşacağız.
şuradan geçeceğiz yoktu. Buradaki adam bize yüzde yüz sarılacak bak. Oyundaki şey ne biliyor musun? Şuradaki sarılmadı ya.
Oradaki sarılacak.
Aynen oradaki sarılacak. Olay o yani.
Koş babacığım.
Bak nasıl sarılacak. Bak sese dikkat et.
Çözmüşsün arkadaş.
Abi çünkü Outlast bunu bilerek yapıyor. Ben kaptım çap konuşamadım ya. Çaktım köfteyi, anladın mı?
Aha. Bak bakın pil falan varsa pil alalım ya.
Bakıyorum yok yani, hiç koymamışlar aga yani. İki pille kaç oyundur devam ediyoruz.
Aga o bir şey yapmasın ya. Ama daha demin bir şey olduğu için bu bir şey yapmaz diye düşünüyorum ben.
Yani o da bir şey yaparsa artık oturalım ağlayalım ya. Yeter be. Değil mi?
Yani.
Abi ne kadar sürecek bu oyun daha ya? Daha çok uzun yani bu oyun. Ben öyle düşünüyorum. Daha bir bok olmadı çünkü daha başındayız. Ya şuralarda insan pil koyar değil mi? Haksız mıyım?
O pil ara da ondan sonra in oraya.
Aynen öyle yapacağım. Bu ne oğlum?
Bir şey dışa... Aha. Valla gözüme çarptıydı diyemedim.
Aynen.
Diyemedim.
Benim de çarptı, o yüzden geri döndüm. Orayı yarmışlar zaten. Yoksa şimdi şuraya bir kalite kontrol yapalım mı abicim?
Yap babacığım.
Yoksa iki ucu boklu kuyu var burada. Gördüğün gibi iki tane merdiven, iki de kapı var. Bir kapı var.
2 değil 4 ucu boklu değnek de.
Kanı buraya çizmiş. Yani biz de hani oradan mı gitsek, kanı mı takip etsek bilmiyorum.
Çok da çekici gelmedi bana. Şuradan mı gitsek? Orası da çok karanlık be.
Öf, <laughs> ya orada da şey...
Öf be. Walrider.
Not işte. Walrider kelimesi bu yerin her tarafında karşıma çıkıyor. Murkoff Walrider projesi denen bir deney yürütüyormuş. Fakat hastalar Walrider'dan fiziksel bir varlıktan bahseder gibi konuşuyor. Bu ruh veya iblis gibi. Taşağın <laughs> içinde bulundukları bir şeymiş. Şizofrenik
Sancılar mı? Yok lan.
sanrıların çetesini tutmak isterdim.
Ama bir şey gördüm. Sanki belki de kamera ekranında bir arıza meydana geldi. Ya da belki bu yerde keçileri kaçırmaya başlıyorum.
Yalnız bunun gördüğü şeyi ben de gördüm. Yoktu buradan bir şey geçti. Gölge gibi bir şey geçti. Şuradan ben o yüzden oraya döndüm baktım.
Yok be.
Ciddi söylüyorum bak. Bilmiyorum, tekrar aynı şeyi bir daha yaşama şansım olsa.
Kayıtlar da vardır ya.
Şuraya bir bakalım abi, göz gezdirelim buraya. Orada bir kapı var. Su mu açık lan?
Yok lan, yağmur yağıyor demek ki.
Su kaçırıyor buradan bir yer.
Yağmur yağıyor, yağmur. Oğlum saklanacak yerler var. <laughs> Sıçtık.
Vallahi öyle yoktu ya. Vah.
Bir de arkadaşlar önceki videolarda olduğu gibi çok
Bura nere oğlum?
adam akıllı bir saatte oynamıyoruz. Saat gecenin ikisi.
Aynen öyle.
Çok gerilimli bir vakit.
Ne bu? Abi bura şey değil mi? Yoktu.
Ne?
Senin pencereden atladığın, senin oynadığın kısım.
Onun aşağısı mı acaba?
Aynen, oranın aşağısı. Burası.
Bence burada bize bir şey... Ya abi çok şey ya.
Evet. Gördüğün gibi kanalizasyon var. Öf, kalbim var ya. Şurada bir şey çıksa oturur ağlarız herhalde, yoktu.
Ağlarız.
Pil koy lan şuraya bir tane. Ha bak şu yan odaya geçiş burası, yoktu. Orayı çözdük. Abi Wallride denen şey ya aslında herhalde oyun hikayesi onun üzerinden gidecek. Wallride bak oraya yavaş yavaş ruha iblise falan dönüyorlar, yoktu. İş daha da zorlaşıyor yani. Oo, ulan seslere bak ya.
Manyak ya. Nasıl bir gerilim var ya. Abi herhalde bu Red Barrels mı yapıyor bunu? Sanırım öyle bir şey yapıyor. Bu sanırım en iyi şey ya.
Uf.
Korku oyunu yapımcılarından bir tanesi.
Bak yine bir şey geçti.
Geçti, gördüm. Gördüm.
Karanlık bir şey geçiyor abi o.
Walrider mı bu oldu acaba?
Büyük ihtimal o Walrider. Uf yarabbi.
Döküm iyidir yani.
Evet, ara veriyoruz. Bir başvuru formunun arkasında kurşun kalem ile karalanmış olarak bulunduğu el yazısında hastalarımızdan Peder Martin Archimede ile eşleştiği belirlendi. Bu Tanrı gerçek. Bunca zamandır hayaletleri, ruhları ve deliliği birbirine karıştırdık. Kasıtlı olarak cahillik yaptık. Saul'un gözlerinin içinde korku vardı ve bunun ötesinde görebilen hakikati de görebilirdi. Bu Walrider'den bir lütuf. Kum İncil'i dünya üzerindeki en büyük kötülük. Kasıtlı olarak Tanrı'yı inkar etmektedir. Bir vahiy
Nunda.
alındığı zaman onu yayacak kalabalık uzakta değildir. Bu yer kurtuluş yolunun önüne geçmek için uğraşan günahkarların olduğu yer. Niye kendimi güvende hissetmiyorum acaba?
Hemen geçmesen. Yani çok adam akıllı bir yere benzemiyor ya.
Ben mecbur. Gidecek başka yer yok.
Bismillah. Geç babacığım. Kaydetti.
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 Şunu ayı sandım şerefsizim ya.
Aşağı mı iniyoruz? Hayır be.
Yine mi bana muna ya? Bu ne?
Su.
Buraya inmeyeceğiz. Buraya saklanma gibi bir şansımız olsaydı keşke. Yoksa %100 burada bir şey var.
Var. Ha siktir ya. Araya girince alabiliyorlar mı acaba?
Orada.
Ayı ayı.
Bu
Tamam.
gidecek mi ki oradan?
Bilemiyorum ki.
Bir dakika, az bir şey beklemiş. Çünkü burada bu tarafa doğru yönelebilir. En azından sol tarafa gitsin, şu kutuların arkasına saklanabiliriz. Aynen bak şimdi.
Devriye atıyor bu sürekli.
Aynen o hiçbir gidesi yok oradan. Ya bizi de görmedi. Şu an ben sıkıntı görmüyorum o konuda. Sese bak. Çok ses yaptım. Ananı tövbesi bugün. Abi şuradan çıksa.
Sıçarız herhalde.
Aa, ağlarız lan. Fazla. Ana.
Gördün mü ağzında? Tamam, sustum. Buraya gelecek o var ya.
Gelecek, şu arkaya saklanacağım.
Tamam. Köşeye saklan.
Ya bu burada bizi görür gibi lan.
Köşeye saklan. Daha köşeye saklan.
Yoktu burada bu bizi görür.
Daha köşeye saklan oğlum.
Şurada bir şey vardı. Pil mi var orada?
İn aşağı. Ha.
Dar köşedeyim ya. Şu an burası aydınlık, şurası karanlık.
Hayır oğlum, sen kendi yerin olduğu için böyle görüyorsun.
Orada karanlık. Geldi bu işte.
Geldi bu işte.
Ve diğer tarafta var bir tane. Bunun arkasından koşarak gidebiliriz. Kim açtı lan bu vanayı diyor. Ananı avradını kim bak. Aa, orada dolap var, yoktu.
İkisine de baktı.
Ya o biz olmadığımız için baktı da buraya gelebilir. Orada dolaba saklanmamız gerekiyordu.
Çıktı.
Allah'ım buraya geliyor sandım, şerefsizim bak. Nasıl korktum.
Şimdi ilk vanayı açtık, çok rahat. Peki. Taba basalım, hatta başka görev var. Verelim abi. Aynen, iki vanayı çevirerek suyu akıt.
İki vanayı çevirerek suyu akıtıyor. Tamam, yakınlaştırmayı bırak artık. Heh. Dolabı görmedim ben. Aslında bu hastaneye bir nükleer füze atsak olay bitse ya.
Oğlum iblis var diyoruz ha. Ruhani şeytan var diyoruz ha.
Oğlum gelip nükleer füze atanları mı bulacak? Bulur aslında o ibne biraz.
Bulur oğlum. Ruh diyoruz ha. Adam şeytan lan. Yok bu gitti değil mi?
Selim abi gitmese burada olurdu yani. Gitti büyük ihtimalle.
Yani başka türlü gelme alternatifi yoktur inşallah.
Yani.
Bence şu an diğer vanaya bakmaya gitti. Şuradan çıkarsa gel de sövme. Ne var la? Yoktu çıkarsa eski geldiğimiz yere dönüp kaçacağım.
Şuradan çıkarsa arkamızdan.
Şurada bir oturalım abi. Dur bak geç şurada. Ya nerede bu? Solda abi. Sola gidersen ben şu an öleceğim. Ne düşünüyorsun? Ne yapalım?
Sola bir gidelim abi yavaş yavaş. Işığı aça aça.
Kesinlikle solda o bak. Kesinlikle. Aha. Rahat abi.
Abi saklanmalık yer işte. Abi bildiğin saklanmalık yer.
Evet. Gayet hoş burada.
Yok yok. Yakalama müziği değil bu.
Şey, gelme müziği gibi. Geliyor. Zincir sesinden duymuşsundur.
Belli. Zinciri sesi var. Yakınlaşıyor sürekli.
Bu tarafa geliyor bak. Diğer yere gidecek, anladın mı? Ha mal.
Güzel. Yapay zekanı.
Mal. Az önce oradan girdim mal.
Za.
Dur bakayım demir üstünden nasıl atlayacak. Bunu hep merak ettim.
Vay anasını lan.
Vay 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 vay, sen akıyorsun ha.
Atletik de ayı bak. Ayının atletik hali ha.
Nereden lan?
Oha, ilerle bakalım.
Ha, burada direkt kısa yok. Ağzına sıçayım, görüyor musun?
Var mı dolap? Yoksa nereye saklanacağız?
Tünele gireriz oradaki.
Pili al pili.
Aynen öyle yapacağım. Buraya gelemez ki zaten. Şu tünele girmekten yanayım da biz nereye gideceğiz? Tapta ne dedi?
Şey dedi, merdiven kullan dedi. Alt tarafa inmek için o su dolu merdiven vardı ya.
Ha, orası boşaldı şimdi. Bak geldi hemen.
Göte bak ya.
İyi lan, biz bu işi çözmeye başladık ha. Ciddi anlamda.
Harbiden bak.
İlerleme kat ediyoruz. Şimdi bunun nereye gittiğini takip ettiler. Şuraya taş atsam o oraya gitse mesela. <laughs>
Oha.
Şurada ne vardı abi, hatırlıyor musun? Şimdi nereye gidecek bu dallama?
O ileriye doğru giderse süper olur bak. Devreye atıyor ya bu sürekli. Kendi etrafında. Geliyor mu? Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
Ha siktir, yaptığım sese bak. İnşallah doğru yerdeyiz.
Biz niye daha aşağı iniyoruz ya? Bizim amacımız kanalizasyondan dışarı çıkmak değil mi aga?
Şu an bokun içine girdik ya. Yoktu nereye indiğimizi bilmeden inmek ne kadar mantıklı bir durum. Bir bakar insan.
Bir de bunların hepsini nasıl düşünebiliyor ya? Bu adam buranın şeyini mi biliyor?
Öyle buranın altyapısından haberi var ya.
Hayır. Hayır ya, adam nasıl ölmüş ya? Yazık ya. Bağlı mı onun ayakları? Vallahi ayakları da yok, yenmiş. Bağlı mı?
Ayakları fareler yemiş bence.
Bence de olabilir bak. Hayvanlar.
Ay yarabbim ya Resulallah'ım, her yer bok. Bak.
Oğlum insanlar çok feci ölmüş ya.
Şurada geçiş yok değil mi? Tamam.
Çığlığı duyuyor musun?
Aynen.
Damla herhalde o. Ya da ölü bir insanın kolu da olabilir.
Tamam tamam da.
Allah senin belanı versin ya. Ya gerilimi nasıl yapıyor görüyor musun? Oyunun yapımcıları.
Şerefsiz. Oğlum yapılan en iyi diyoruz ya sana. Korku yani. Yani buradan çıkmak için mi?
Yukarı mı çıkacağız?
<laughs> Ya gel de çık şimdi ya.
<laughs> Ya <laughs> çıldırma ya.
Gel de çık şimdi yani. Nereye sıçacağız?
Nereye sıçacaklar ya?
Ya mübarek ne yapalım? Alan mı var? Gidecek yer mi var yani?
Hayır
Çıkacağım. Çıkacağım şimdi kesin bu alanda.
<laughs> Geri iniyor. <laughs>
<laughs> Oğlum bu kanalizasyona biz nasıl düşmüştük ya?
Kaydet.
Bence burada sonlandıralım mübarek. Ha, buraya kadar çok iyi geldik.
Olur mübarek.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Bu seriye devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar bitirmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.